Herkese merhaba arkadaşlar, ben Mehmet. Bugün sizinle beraber Rally Fury diye bir oyunla beraber karşınızdayım arkadaşlar. Ee, bugün e, şöyle güzel bir oyunla beraber karşınızdayım. Ee, şöyle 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 şöyle. Şimdi arkadaşlar benim rally yapmam lazım. Şu vıdıdı vıdıdı, evet. Rally e, plakamda da gördüğünüz gibi ad, aa bir dakika. Plakada da gördüğünüz gibi adı Rally. Bu arada dönüşleri de mükemmel. Uçuyor araba, uçuyor. What the holy shit. Evet arkadaşlar, e, bugün de dedim ki bu sefer de bir rally işi yapayım. Mesaj geldi, kusura bakmayın. Şimdi drift dene diyor. Tamam. Bu arada çok iyi sürüyoruz arkadaşlar. Size şey güzel sürdüm biliyorsunuz. Dönüşleri çok iyi. Mis gibi araba işte. Dönüşleri mükemmel arkadaşlar. İndirmenizi tavsiye ederim. Çok güzel. Hem bu karantina günlerimizde e, sizi sizden alacak. Ana menü diyelim. Ra şu adını görüyorsunuz. Rally Fury. Şu tam şu şu en üstte görüyorsunuz. Rally Fury. Şimdi tek oyunculu diyelim. Ne diyor? Hayır, teşekkürler. E, şimdi ben hangi arabayı seçeyim? Benim on liram var. on bin liram var. Ve ben bu arabaya, bu araba değil değil. Daha güzel bir araba yok mu ya? Tamam, bunu alacağız. Ne kadar? yüz doksan dokuz lira. Kardeşim kusura bakma, sana verecek param yok. Benim bütçem bu arabaya yeter. Hatta o araba değil. Benim bütçem arkadaşlar, gerçekten benim bütçem yüz seksen beş yeter. Buna yeter. Şöyle gelelim. Şimdi ben rally yapacağım. E ne diyor? Te test sürüşü diyelim arkadaşlar. İnşallah daha demin yaptığımız ol şey olmaz. Güzel, güzel, güzel. üç, iki, bir ve rally başlasın. Hemen turbo ile başlıyorum ki şey olsun. Şöyle bir drift ama çarpma be, çarpma be. Şöyle gazlayalım. Bu ne? Ya dur, şu el frenim. Aa, kaza. Şöyle. Evet arkadaşlar, başladık. Kardeşim o da istirahat etti lan. Oğlum bir git ya, bir git ya. Neyse arkadaşlar, biz keyfimizi bozmayalım. yetmiş yedi milim. What the... Neyse şuradan dönüş. Uf uf uf. otuz altı milim. Güzel. Biraz turbola ya.
Benim birazcık daha mı gitmem lazım? Bir tur daha döneceğiz herhalde arkadaşlar. Oyunu pek anlamadım. Ben size anladıysanız anladım yazabilirsiniz. Ben pek rally oynamıyorum da. Şöyle bir turbola. Turbola turbola bitmesin bit. Uf, araba uçuyor. Güzel arabayı aslında değiştirmeye gerek var mı? Uuu, driftler güzel. Şimdi benim nereden dönmem lazım? İleriden. Bas yavrum. Araba o kadar hızlı ki arkadaşlar. Bak viraja girmeden yapmaya çalışıyorum, yine olmuyor. E bitmedi mi ya? Ka he. Galiba diyor ki sen yetmiş saniyede nasıl e, kaç saniye şeyde geleceksin. Şurası kısa yol mu ya? Bak turbomuz bitti derken çarp. Amma çarptık ha. Biraz kullan. Şuradan uçurt. Arkadaşlar inanın ki araba o kadar hızlı ki yani dönüşte bile şey yaparken araba hızını alamıyor. Yanlış yerden girdik be. Fırla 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 fırla. Fırla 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 fırla. Bakın arkadaşlar viraja girmeden yapıyorum. Araba yine yoldan çıkıyor. kırk bir, kırk, bas bas bas. Süremiz bitse ne olur? Araba da amma kirlendi be. Arkadaşlar bir dahaki sefere yandaki yolu deneyeceğim. Bakalım olacak mı? Şöyle fırla buradan. İşte bu. Bakın viraja gelmeden yaparsak yine oraya tosluyoruz ya. Biraz toslayalım. Biraz böyle bas. Şurada buradan gitme gitme. Enkaz mı? Neyse bas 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 bas. üç. Bekle be, kurban oldum, bekle. Tamam olmuş. İyi, ana menü diyelim. Şimdi biz nasıl rally yapacağız? Ya bir çık ya. Biz şimdi nasıl rally yapacağız? Onu bilmiyorum arkadaşlar. Ya, e, satın al. Ha, yeni araba. Ben de diyorum ben neyi satın alacağım? Ne diyor? İşte bazı cipsi. Tamam kardeş. Arabamız kırmızı. Mavi olsa demek böyle olacak. Hmm, güzel güzel. Tamam tamam, gerek yok. Lastikleri. O da kırmızı olsun. Yani arkadaşlar tüm lastikler kırmızı olsun istiyorum. Şöyle arabamızı bir modifiye edelim. Güzel oldu mu? Alalım. Ay boş boş ver boş ver. Bize bu yeter. Şimdi geri çıkalım bir de. Yarış. He tamam. Test yolu. Pist bir. Şöyle bir sürü pist var. Yeşil alanlar. Antrenman tamam. Sıradaki arada seç. Şimdi satın al. Hayır tabii. İşte başla. İkinci tur. Beş şey tamam.
Şöyle. Güzel oyun arkadaşlar. Bu evde kaldığımız günlerde indirip oynayabilirsiniz. Mis gibi böyle. Turboya daha basmayalım ya. Daha ne diyor? elli saniye. Hedef elli saniyede şey yapmak. Ama arabamız da yakıyor be. Bak şuraya gelirken gazı kes. Şimdi yüklen, yüklen, yüklen. Ha o arkadaşlar gösterdiği yeşil şey var ya, o turbo şarj ediyormuş. Ne diyor? Hedef elli saniye. Buradan bas turboya. En sevdiğim yerde turboya bastık. Bunun üzerinde durup turboyu aa bak. Şunun üzerine durup turboyu şarj edebiliyormuşuz mesela. Şöyle. Yani diyor ki kırk üç saniyede nereye kadar gelebileceksin? İyi geldik geldik. Basla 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 basla. Ben rally oyuncusuyum. Rally rally. Rally benim işim. Şurada freni kes kes kes. Tamam yardır aslanım. Bir dakika, şurada şarj ediliyor mu? Tamam etmişim. Şöyle. Zaten kendi kendine şarj oluyor. Benim etmeme gerek yok ya. Şuradan bir drift drift. Yavaş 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 yavaş. Sakin sakin. Burada hepsini kullanacağım arkadaşlar. Şöyle bastır koçum. Oo çok iyi arkadaşlar. İndirmenizi tavsiye ederim. Adını zaten biliyorsunuz. Adını elli defa söyledim ya. Şarj et. Şöyle gir pistine. Ben daha bunu ne kadar yapacağım? İki tane elli saniye boyunca mı? Kes. Bir, biraz turbo. Gazı kes. Gazı kes. Hayır hayır. Enkaz olmasın da ne oluyorsa olsun. Bir daha fulle. Ne diyor? Turbo eklendi. Kontrol noktası falan filan filan filan. Bir şur, şuradan bir bir drift işte bu. Burada bastır koçum ya. Şöyle bastır. Çok güzel. Çok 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 mükemmel gidiyoruz. Tamam şurada turbomuzu şarj edelim hemen. Hemen doldu. İşte bu. Şimdi ben bu yukarıda... Aa. Bismillahirrahmanirrahim. Kafayı çarptım duvara ya. Sırada ne var? Ana menü. Oo araba güzelmiş. Ne diyor? Çık checkpoint. Yani orada şey yapmak. İlk gün yarış bonusu. Tamam birader. Şimdi arkadaşlar benim bütçem buradaki en fazla dediğim gibi şuna yeter. Başka da yetmez. Bir test sürüşü deneyelim. Arabayı bir test edelim arkadaşlar. Güzel mi? Nasıl bir şey? Test sürüşü dedim. Şöyle bir e, size de göstereyim benim bütçemin yettiği arabayı. Bakalım kaç gidiyor. Oo mis. İki dakikada yüzü çıkıyor, biz öbüründe kendi, kendimize yırt. Şu an gaz pedalına çok kolay basıyorum. Öbüründe benim ay, elim var ya, elim elim. Şu an elimin şeyini görseniz kıp o araba uçuyor, araba uçuyor, araba uçuyor, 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 uçuyor. Bir de bunun turbosunu kullanacaksın var ya. Araba.
İki yerden turbo çıkıyor. Arkadaşlar size söz veriyorum. Ben bu arabayı alacağım. Ha, çok istiyorsanız öbürünü de alabilirim. Sıkıntı yok yani. Bir öbürünü de test edelim bakalım öbürü iyi mi? Şöyle bir drift. Yavaş. Yavaş sakin. Şöyle bir de turbo ver bize. Tamam, biz şöyle bir şuradan bir drift çek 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 driftini. Tamam, şöyle ilerleyelim arkadaşlar. Şöyle buradan hemen driftini çek çek. Şuradan bas. Güzel arabaymış he. Çok hoşuma gitti. Tamam, ver coşkuyu. Uf, enkaz yapmayalım da. Şimdi iyi güzel ya. Çıkış diyelim mi? Yeter mi, de öbürünü test edelim. Şimdi bir saattir bunu test ediyoruz. Güzel mi arkadaşlar? Yorumlara yazın. Eğer hangi, en son hangisini daha çok sevdiyseniz onu test edebiliriz. Onu yapabiliriz yani. Satın alabilirim, sıkıntı yok. Bir de en sondakini test etmek istiyorum. Şu. Test sürüşü. Bakalım nasıl arabaymış. Eğer arkadaşlar e, dedim ya benim bütçem ona yeter. Ya bütçem dedim, oyun bütçem. Bakayım bu kaç yapıyor. Oo, saniyede doksan. Tamam, bu bunu alıyoruz arkadaşlar. Ben bunu alacağım. Tamam, ben söz verdim arkadaşlar size, bu arabayı alacağım. Bak şu an gaz pedalına öyle hafif dokunuyorum ki araba yüz yetmiş iki yüz yaptı araba. Onlar da kendi, şu an elimi görmeniz lazım. Elimde iz çıktı, iz iz. Telefonun izi çıktı elimde. Görmeniz lazım. Abi öbür adam, bak öbür arabalar size yemin ederim turboyla turboyla değil yüz yetmişe çıkamıyorlar. Bak gaz pedalına öyle hafif basıyorum ki araba utanmasa üç yüz yapacak bak. Şöyle driftleri de mükemmel. Şöyle üç yüz yapalım. Ay iki yüz yapalım. elli bir, elli iki, elli üç, elli dört, altmış, yetmiş, seksen. Hadi doksan, hadi hadi hadi. Buraya girdim arkadaşlar bile bile yani iki yüz yapmak için. Şöyle bak öyle hafif basıyorum ki. Bakın bir de turboyu denesem yani düşünün sizin ne olacağını düşünün. Ne yapacağız? Sıfırla. Şimdi bir de turboyu yapalım. Turbo turbo turbo. Turboyla doksana çıkıyor. Öbür arabalar ise yetmiş seksen. Ya dal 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 dalla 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 dalla. Bas bas, yardır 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 arkadaşlar yardır. Durum kaç dakika olmuş? Uy, on bir dakika. İyi güzel olmuş ya. Evet arkadaşlar e, bir bakalım şöyle. Bir de direksiyon diyelim mi? Ya da demeyelim. Şu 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 şu. Yok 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 yok. Direksiyon olmaz. Bu. Hadi bu bu. Tamam bu.
Çıkış ya, bir git. Tam bu iyi. Tamam arkadaşlar, ben bu arabayı satın alırım. Çıkış diyelim artık arkadaşlar. Hmm. Tamam, bunu alacağız arkadaşlar. Ee, ne kadar bu? Ne kadardı bu? yüz doksan mıydı? yüz doksan, iki yüz milyarda ya. iki yüz bin. Bizim arabamız bu bile değil. Bunu bile alamayız biz. Şunu da beğendim abi. Ferrari mi? Ferrari. Helal sana. Şöyle şimdi e, evet arkadaşlar, bugün de bir videomuzun sonuna geldik. Eğer videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.